Yemyeşil doğası, masmavi denizi ve gökyüzüyle Karadeniz'in tüm güzelliklerinin bir arada yaşanabildiği mutlu insanların şehri Sinop, İstanbul'la buluştu. İkinci Sinop Tanıtım Günlerine son gününde de ilgi yoğun oldu. Etkinliği Sinop Valiliği, Sinop Belediye Başkanlığı ve İstanbul'daki sivil toplum kuruluşu temsilcilerinden oluşan Sinop Tanıtım Platformu birlikte düzenledi. Mutfağından folklorüne, müziğinden yöresel ürünlerine, kültüründen turizmine kadar birçok Sinop değerinin sergilendiği Sinop Tanıtım Günleri organizasyonunda ilgi çeken ürünler yer aldı.
Şimdi tabii bu Sinop'un eskiden geleneklerine dayalı yapılan bir şey. Buna %100 dana eti olarak et kullanıyoruz. Yöresel buğdaylardan yapılmış unları kullanıyoruz. Tamamen elde yapılıyor.
Nokul olarak dediğimiz şeydir bunlar. Sinop'ta adı lokul olarak geçer, açma. Şimdi şeyi yer dediğiniz zaman, üzümlü cevizli yediğiniz zaman tatlımsıdır. Kıymalısını yediğiniz zaman tuzlu gibidir. Siz ikisinden karışık yediniz desin, bir tuzlu tadını almışsınız, bir tatlı tadını almışsınız. Onun için tatlandırılmış bir şeker olmuş bu. Maalesef o şekildedir.
Ziyaretçiler Sinop'un yöresel yemeklerinden de tatma fırsatı buldu. 26 Kasım'da başlayan Sinop Günleri, memleket hasreti çeken hemşerileri Feshane'de buluşturdu.